Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde ise C# yazılım dilinde for döngüsünden yararlanarak daha farklı bir örnek geliştireceğiz. Geliştireceğimiz örnek sayesinde geleceğiz ve bir sayının mükemmel olup olmadığını hesaplayan programı oluşturacağız. Yani hocam ne demek istiyorsun? Mükemmel sayılar nedir ve bizler için ne ifade etmektedir? Değerli arkadaşlar, mükemmel sayılar aslında bir sayının pozitif tam bölenlerinin toplamı. Eğer o sayıyı veriyorsa o sayı bir mükemmel sayıdır. Peki hocam örneği var mıdır? Öncelikle şuraya açıklama yazalım. Bir sayının pozitif tam bölenleri arkadaşlar, tam bölenlerinin toplamı eğer o sayıyı veriyorsa, yani kendisi ise arkadaşlar, o sayı mükemmel sayıdır. Hocam örnek var mıdır? Mesela 28 değerini düşünelim arkadaşlar. 28 değeri 14'e tam bölünür. 7'ye tam bölünür. 28 değeri 4'e tam bölünür arkadaşlar. 2'ye tam bölünür. Daha farklı olarak var mıdır bir değerimiz? 1'e tam bölünür. Bu değerleri topladığımızda 14 ile 7'yi topladığımızda kaç yapar arkadaşlar? 21. 4 ile 2'yi topla 6, 7, 21 ile de 7'yi toplarsak, yani buradaki tüm sayıları eğer bizler toplarsak gelip yine 28 sonucuna ulaşıyorsak 28 değeri mükemmel bir sayıdır arkadaşlar. Peki örneğimizi gördük, açıklamamızı yaptık. Şimdi bunu ben for döngüsüyle birlikte nasıl oluşturabilirim? Eğer for döngüsüyle birlikte bu örneğimizi geliştirmek istiyorsak öncelikle yapılması gereken kullanıcıdan bir değer almak. Çünkü alacağım değere göre ben geleceğim ve o sayının mükemmel mi mükemmel değil mi olduğunu hesaplayacağım. Bu sebepten dolayı integer değişken tipinde öncelikle toplam isminde mesela sayı değil de bu sefer değer diyelim, mesela değer isminde gelelim ve bu noktada iki farklı değişken oluşturalım. Devamında ise yeni bir tane satırımıza geçelim ve console.writeLine metodumuzu çağırıp diyelim ki merhaba mükemmel sayıları hesaplayan programa hoş geldiniz diyelim arkadaşlar ve ünlemimizi koyalım. Devamında tekrardan console.write metodumuzu çağıralım ve diyelim ki bu sefer lütfen kontrol etmek istediğiniz değeri giriniz diyelim arkadaşlar ve iki nokta üst üstemi koydum. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Değer değişkenine klavye girdisiyle veri atamamız gerekiyor. Bu sebepten dolayı ben değer değişkenimi çağırdım, eşittirimi koydum. Convert.toInt fonksiyonumdan yararlanarak arkadaşlar, toInt32 fonksiyonundan yararlanarak geleceğim ve kullanıcının girdi girmesini isteyeceğim. ReadLine metodumu da burada çağırıyorum. Parantezlerimi de açtım. Noktalı virgülümü de ekliyorum. Hocam artık bizim ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar?
Döngümüzü oluşturmaya başlayacağız. Ancak toplam değişkenimizde gelip sıfıra atayalım ki daha sonra pozitif tam bölenleri hesaplarken toplama pozitif tam bölenlerini ekleyelim. Şimdi geldim, for döngümü oluşturdum, parantezimi açtım. Mesela bu sefer int ali isminde bir değişken oluşturacağım ve buna da gelip bir değerini atayacağım. Neden sıfır değerini atamadık da bir değerini atadık? Çünkü arkadaşlar for döngüsüyle birlikte ben bölme işlemleri gerçekleştireceğim için bir sayının sıfıra bölümü tanımsızdır arkadaşlar ve bu sebepten dolayı bir hatayla karşılaşırız. Ve noktalı virgülümü koydum ve diyeceğim ki bu noktada eğer ali değişkeni küçükse değer değişkeninden Ali gel ve birer birer arttır. Hocam neden Ali küçük eşittir değer demedik? Çünkü arkadaşlar burada ben mod alma işlemleri gerçekleştirdiğim zaman eğer Ali değere denk olursa zaten baktığımız zaman bütün sayılar kendisine tam bir şekilde bölünebiliyor değil mi arkadaşlar? Bu sebepten dolayı benim bu şekilde bir işlem yapmam benim açımdan sıkıntı olur. Ben de geldim, Ali küçüktür değer şeklinde bir şart oluşturmuş oldum. Devamında ise süslü parantezlerimi açıyorum. Artık bizlerin ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Tabii ki koşullu yapımızdan yararlanacağız. Burada diyeceğim ki if koşulumu çağırdım, parantezlerimi açtım. Değer mod Ali eğer bana sıfır kalanını veriyorsa ne yapmamız gerekiyor değerli arkadaşım? Geleceğiz ve koşulumuzun içerisine girip öncelikle toplam değişkenimize Ali'yi ekleyeceğiz. Devamında ise hatta gelelim sizlerle birlikte Ali'yi de görüntüleyelim arkadaşlar. Buradaki Ali biliyorsunuz döngü tekrarında yineleme işlemi yapan değişkenimizdir bizim. Aslında ben geldim console.writeLine metodumu çağırdım. Parantezlerimi açtım. Çift tırnağımı koydum. Süslü parantezimi açıp kapatıp buraya 0 diyorum. Ve sizlerle birlikte de gelip Ali'yi görüntüleyelim. Bakın noktalı virgülümü de ekledim. Hocam artık bizlerin ne yapması gerekiyor? Değerli arkadaşlar, artık yapmamız gereken işlem for döngüsünden çıkıp toplam değişkeniyle değer değişkeni birbirine denk mi değil mi bunun kontrolünü sağlamak olmalı. Ben bu sebeple if koşulumu oluşturuyorum for döngüm dışında ve diyeceğim ki değer değişkeni eğer denk ise toplam değişkenime gel ve console.writeLine metodumu çağır ve parantezlerimi açıp de ki burada girilen, süslü parantezimi açıp kapatıyorum, değeri mükemmel bir sayıdır. Ünlem işaretimi koydum. Burada ne yapacağız? Virgülümüzü koyacağız ve artık değeri çıktı alacağız sizlerle birlikte. Bir de else koşulumuzu açacağız. Bu sefer ise gelelim ve diyelim ki console.writeLine metodumuz yardımıyla girilen Süslü parantezimi açıp kapatıyorum. Burada sıfırımı tanımladım. Değeri mükemmel bir sayı değildir. Ve ünlem işaretimi koyup bu sefer ise yine değeri görüntüleyeceğim arkadaşlar. Aslında yapmamız gereken programda buraya kadardı. Peki şimdi gelip bu şekilde kodumuzu test etmek istersek bakın çalıştırıyorum kodumu. Bizler 28 değerinin aslında ne olduğunu hesaplamıştık arkadaşlar. Mükemmel bir sayı değil mi? Ben geldim 28 dedim. Bakın görmüş olduğunuz gibi girilen 28 değeri mükemmel bir sayıdır dedi. Tekrardan çalıştırıyorum. Bu sefer ise geleceğim ve 10 değerini gireceğim arkadaşlar. Bakın onun pozitif tam bölenlerini gösterdi. Hepsini topladığımız zaman bizlere 8 çıktısı verdiği için bize geldi ve dedi ki girilen 10 değeri mükemmel bir sayı değildir. Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hem döngümüzden hem de koşullu yapılarımızdan yararlanarak sizlerle birlikte güzel bir örnek gerçekleştirmiş olduk. Haydi şimdi diğer derslerimize devam edelim ve C# yazılım dilini daha iyi bir şekilde öğrenelim.